Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. Yeni bir şişko oyuncu kariyerine karşınızdayım. Tabii ki oyun, adamımızın şişkoluğu falan filan kalmadı ama yeni bir e, oyuncu kariyeriyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde biliyorsunuz ki Araplar Arsenal'i satın almıştı ve biz de Premier Lig'e çıkardığımız Arsenal'le iyi bir kadro kurmuştu bizim için Araplar. Biz de bu takımın can bölgesinde oynuyorduk ve geçelim istiyorsanız şöyle bir kariyerimize. Kariyerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Mbappe'li, Oblak'lı mükemmel bir kadromuz var. Milli takımda artık bir şeyler yapmamız gerekiyor. Avrupa Şampiyonası'na gitmek için ölüm grubuna düşmüşüz. Bakar mısınız? İngiltere, Türkiye, Çek Cumhuriyeti, Belçika, Polonya, İskoçya. Böyle grup mu olur ya? Ölüm grubu resmen. Haydi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi burada böyle çok şey yapmaya gerek yok, tamam mı? Burada böyle çok böyle bir şey yapmaya gerek yok. Burada Chelsea deplasmanı var. Bizim için önemli bir maç olan neresi var? Manchester City maçı var. Manchester City. Ta buraya kadar bir simüle edelim. Bakalım milli takımımız da kendi kendine neler başarabilecek. Şöyle bir geliyoruz. Deplasman İskoçya kazandık. Aa, Polonya yenildi. Kötü oldu. West Ham'ı bizim takımımız yendi. Crystal Palace yendik. Chelsea deplasmanda yeniyoruz. Oo, yalnız Arsenal iyi gidiyor ya. İç sahada Aston Villa maçı inşallah kazanmışızdır. Belçika deplasmanı bir bir. İç sahada milli İngiltere'yi yendik. İngiltere mi o? Onu yendik. Wolverhampton'ı iki sıfır deplasmanda yenildik ya. Kime yenildik bilmiyorum. West Bromwich Albion, Fulham maçı var. Fulham'a karşı iki iki beraber kalıyor. Deplasmanda İngiltere maçı. Oh, deplasmandaki İngiltere maçını yakaladık. Deplasmandaki İngiltere maçını oynayalım arkadaşlar. Hem İngiltere'de oynuyoruz falan filan ya. İngiltere on puanla lider. Aynen, biz bu maçı kazanalım. Ve hemen biz de puanımızı istiyorsanız on yapalım diye düşünüyorum. Ama tabii ki zor. İlk on bire seçildik mi? Seçildik. Kimler oynuyor? Kadro nasıl? Abi bu kadro böyle olduğu zaman çok şey oluyorum ya. Kadro böyle olduğu zaman Ee, siz söyleyin. Çok böyle şey oluyorum ya. Bu sefer takım olarak oynayacağım ya. Takım olarak oyna. Aynen. Kırmızı forma, onlar da şey forması. dört dakika. Takım olarak oynayacağım. Çünkü milli takımlarda hani bir Avrupa kupalarına gidebilmek, orada bir e, final. Bu benim için önemli. O yüzden onu çok istiyorum. Takım olarak oyna dediğimiz için de kameramızı e, açık bırakacağız. İngiltere Türkiye maçı. Haydi bakalım. Sterling, Müterlik kim, kim var? Hala Sterling, sen hala oynuyor musun? Kaç yaşına geldin ya? Hadi beyler. Haydi. Nereye kardeş? Nereye kardeş Sterling? Hayırdır öyle gitmeler falan? He, Mert Müldür bırakır mı? Kim bu, Zeki mi? Aman aman oğlum. Aman oğlum. Ozan Kabak'mış. Orada var ya, sırtımızda duruyorlar ha. Abdülkadir Ömür'e bak. Enis aldı. Onur top bekliyor. Onur şimdi gidebilecek mi? Oo, Yusuf'tan iyi pastı ama izin vermediler. Famsaka. Mason Mount.
Onur'un müdahalesi. Tekrar aldı Onur. Harika. Şimdi Yusuf Yazıcı'ya gidiyor. Aşağıda Kerem Aktürkoğlu. Kötü pas. Onur şimdi aldı. Onur şöyle baktı. Rakibine Abdülkadir Ömür'e git diyor. Ahmet Kutucu'dan Abdülkadir Ömür'üne. Abdülkadir son çizgiye gelecek. Penaltı bekliyoruz. Hakeme baktım kornerde de. Ya şu kornerleri Onur Baba'ya verin artık ya. Yeter ya. Hayır, sarı kartı var. Lan yapma. Yapma. Hayır, çok iyi çekti Altay koçum benim. Oh be. Altay kurtarıyor. Sarı kartımız vardı var ya, çok tehlikeliydi. Kal yapma, uzuna kısa kaldık. Aman. Aferin oğlum Merih. Abraham. Merih geri geldi. Yine Merih aldı. Şimdi Onur'a bak topu. Onur aldı topu, Onur kontrata gidiyor. Onur online. Yürü oğlum Onur. Yürü oğlum Onur Şahin. Onur Şahin son çizgi indi. Onur Şahin sıfıra girdi. Onur Şahin vuracak mı? Çekti topu. Ama orada penaltı bekliyor. Çok tehlikeli. Altay. İki pozisyon Sterling. Vuracak mı? Abi Zeki helalsin be oğlum. Helal Zeki be. Yürü şimdi Abdülkadir. Abdülkadir Ömür yürü oğlum. Fırtınanın oğlu. Apo yürü lan. Apo yürü. Ahmet Kutucu ceza sahasında. Baktık orada. Müdahale var mı? Çok tehlikeli. Aman yardım. Çok tehlikeli oyuncu. Hayır. Abraham Lincoln. Abraham Lincoln attı. Ve İngiltere bir sıfır önde ne yazık ki. Aslında burada aşağı gideceğini de anladım. Bak aşağıya adamı götürdüm ama yakalayamadık. Taktik yanlış taktik. Hocam şu taktiği değiştir Allah aşkına ya. Milli takımla bayağı bir konuştu. Herkes arasında bu maçı çevirebiliriz dediler. Oo, çok tehlike. Çok büyük tehlike. Aman. Oo, yapma be. Yapma be. Altay koçum Altay. Altay koçum Altay. Koçum Altay yürü şimdi. Altay tuttu top. Kerem Aktürkoğlu gole gidiyor. Kerem Aktürkoğlu gole gidiyor. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Gol! Kerem Aktürkoğlu attı golü. Altay'ın burada mükemmel kurtardı top. Altay yeniden Türk milli takımını yeniden sahneye çıkartıyor. İnanılmaz bir pozisyon. Sadece otuz saniye önce, ne otuz saniyesi? on saniye önce. on saniye önce iki sıfır olabilirdi maç. Altay yüzde yüz golü kurtardı. Döndü top, Kerem Aktürkoğlu bir bir. İnanılmaz güzel. Altay var ya, süpersin oğlum be. Süpersin be. Offside olması lazım. Eyvallah hakem. Eyvallah hocam.
Türk milli takımında bir şeyler değişti ama kimler değişti şöyle bir bakalım ya. Bir oyuncu değişikliği ayarlar değil pardon. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kimler değişti? Taktik değişti mi? Ahmet Kutucu Özdemir gelmiş Onur'un yerine. Onun haricinde bir şey yok. Tamam hadi devam. Hayır. Altay koçum Altay. Koçum Altay yine kurtardı. Yine kurtardı Altay. Abraham çıktı. Türkiye'de de birileri çıkıp giriyor ama Altay'dan süper bir kurtarış daha. Şöyle baktı Altay. Ceza sahası dışarı çıktı. Bir yumruklama. Orada kısaya uzun kaldık. Çok kötü oldu bu. Altay yine kurtardı. Aa, inanamıyorum. Altay yine kurtardı. Türk milli takımının kalecisi şu anda şov yapıyor. Çok iyi be. Çok iyi be. Aldı. Şimdi yürü oğlum. Şimdi yürü koçum benim. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir buraya gidiyor. Abdülkadir. Apo vur oğlum ona. Apo vur koçum. Gol. Dakika seksen Abdülkadir. Kanatlardan gittik, iki tane attık. Abdülkadir Ömür iki bir. İşte bu. Bir an önce artık sen de iyileş oğlum ya. iki bir oldu. Enes'in pası. Enes Ünal. Abdülkadir gitti. Kendine güvendi Abdülkadir. Vurdu. Attı golü yanağlara. iki bir öndeyiz. Şimdi gol yemeyelim. Orkun çıkıyor yerine. Cengiz Üner giriyor. Acaba Cengiz Orkun'un yerine Abdülkadir nereye? Aman çocuklar. Merih Demiral. Aman oğlum. Merih Demiral'ın güzel müdahalesi. Bir orta. Arka direk çok tehlikeli. Karambol var, uzaklaştırdık. Aman. Aman. Hayır Altay. Ay. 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 Ne yapsın çocukcağız ya? Çocukcağız ne yapsın ya? Bomboş kaldı orada. Çocukcağız ne yapsın? Bir sürü kurtardı, ne yapsın? Yürü oğlum be Onur. Bu sefer de sen çık saniye be. Bu sefer de sen çık saniye be. Aa! Hocam bitirmeyi düşünüyor musun hani? Şu an maç bitti de. Hocam maç bitti. Hocam maç bitti de bitirmeyi düşünüyor musun? Maç bitti de. Hele şükür yani. iki iki beraber kaldık ne yazık ki arkadaşlar. Evet, Polonya Türkiye maçı. Yani şu anda gerçekten üzgünüz. Oyna, oyna diyelim bakalım. Yapmamız gereken şey moral bozmamak. Tamam orada evet ee, berabere kalmış olabiliriz. Ama şimdi Polonya deplasmanındayız. Haydi çocuklar, moral bozmayalım. Haydi çocuklar be. Bunlar üç defans oynuyor. Haydi Onur, artık sen de göster bir şeyler hadi. Ay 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 ay. Ay adam çok güzel çalım attı ya. Of. Vallahi helal olsun. Çok güzel çalım attı adam. bir sıfır mağlubuz.
Santradan gol atma challenge yapacağım. Bu top rakibe gelmeden gol olacağını düşünüyorum bu sefer. Bu sefer gol olacağını düşünüyorum. Cengizciğim ne bekliyorsun canım? Hani bu sefer gol olacak ya. Enes. Onur yürü Onur. Onur yürü. Oo çok iyi verkaç yaptılar. İyi de gidiyorlar. İyi de gidiyorlar ama yetiştim. Abi adam harbi iyi oynuyorlar ya. Altay. Altay oğlum al onu. Helal be. Aşağısı bomboş lan. Aşağısı bomboş. Onur at. Yürü Onur. Adamsın. Ceza sahası içinde. Onur vurdu. Gol. İşte bu. Attı golü. Attı golü. Milli Yıldız kaptan. Oo, kaptan bir de. Babaya bak, kaptan olmuş. Onur attı golü, bir bir oldu. Polonya deplasmanında. Millilerimiz seviniyor bu sefer. Tekrar tekrar izliyoruz. Burada aldı. Tekrar aldı topu. Baktı kaleye. Yeter artık dedi, vurdu attı golünü. Bu arada ben niye solda oynuyorum ya? Abi adamdan topu alamıyoruz ya. Vallahi alamıyoruz topu. Kardeş bir bırak da al, biz de bir oynayalım da. Vallahi oha oha. Ya bu ne abi ya? Rıdvan topun üstüne ne yaptın oğlum ya? Bak aldığım top içinden geçti adamın. Of, yeniden mağlubuz. Çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum. Baktı. Şimdi artık bunu da kurtarsana. Oh, onu da kurtardı. Bu golü atarsa. Haydi oğlum. Güzel orta gol getirir. Vallahi geldi güzel orta. Vur oğlum. Bizde. Bizde. Vermeyeceğiz. Geç geç, onu da içinden geç. Geç onu da içinden geç. Hadi oğlum. Yürü. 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 Harika. Onur yürü koçum. Aa ayağım. Daha, daha ayağım top değmeden ağlıyoruz hemen ha. Hadi be. İlk yarı bitti. Helalsin. Onur'a. Onur'dan Enes'e. Enes yürü diyor. Enes baktı. Vur oğlum kaleci. Tehlikeli orta geliyor. Ahmet vur şuna. Karambol. Uzaklaştırdılar. Tabii kısa da uzun kaldık bir de. Bir de kısa uzun o da vursun bir de ona. Kerem Aktürkoğlu. Enes. Bir topuk. Bir ikincisi. Adam bekliyorum. Oyuncu bekliyorum ama kimse gelmiyor ki. Kimse gelmiyor ki. Kimse gelmiyor ki. Onur online vurdu, olmadı. Kimse yok ileride. Kimse.
Enes. At oğlum. Kerem Aktürkoğlu. Kerem vur koçum şuna. Kerem vur oğlum. Gol. Kerem vur gol işte bu. Kerem Aktürkoğlu kanattan girdi. Müthiş attı iki iki. iki iki oldu. Bir anda yalnız Orkun Kökçü'nün aldığı topa da bir helal gider değil mi? Orada Orkun'du değil mi o topu alan? Topu alan Orkun'du. Helal. Haydi beyler. Kerem Aktürkoğlu golünü attı, çıktı yerine Abdülkadir Yarramiye ya da un kapanına gidelim. Giriyor. Abdülkadir Ömür. Hakeme baktım, bir kırmızı kart mı çıkacak? Kırmızı kart dedi. Kırmızı kart dedi hakem. Çağlar Söyüncü kırmızı kart gördü. Ne var lan? Ne artistik yapıyorsun? Hocam burada ne yap? Bakın. Hiçbir şey yapmamışım. Enes Ünal çıktı. Forvet'i tekledik arkadaşlar. Forvet'i teklemek zorunda kaldık. Aman diyelim oğlum. Aman diyelim oğlum, Zeki vur. Tamam, şöyle bir kadroya bakalım. Ne durumda kadromuz? Ee, evet. Forvet'i tekledik. Ozan Kabak. E, tamam Ozan Kabak. Onur Abdülkadir. Ahmet Kutucu. Çağlar'ı oraya koydu. Ozan Kabak, Merih Demiral girdi o zaman. Tamam haydi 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 haydi. Onur yürü oğlum. Yürü şimdi. Orkun. Onur. Yürü oğlum oradan. Ceza sahasında Abdülkadir Ömür. Vur koçum sıfırdan kaleci. yetmiş altı. Merih. Atar mısın bir tane Merih be? Neredesin? En arkadasın. Şunun üstünden at be oğlum. Şunun üstünden. At oğlum onu be. Merih. Kaleci o ya. Offside yok. Offside yok. Cengiz Ünder. Baktı. Onur'a. Onur şöyle bakıyor. Şimdi Merih. Ceza sahası içinde. Ahmet Kutucu. Geç oğlum. Penaltı mı hocam? Lan. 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 Ah. Yürü. Yürü yürü yürü. Aman aman Uğurcan. Aman Uğurcan. Allah kahretsin. Kahretsin. Evet, moralimiz gerçekten çok bozuk. Ee, bir yandan da şundan da bozuk. Acaba belki kendim oynamasam yenebilir miydik diye düşünüyorum. Kötü mü oynadım? Bence kötü oynamadım ama dört dört iki taktiği gerçekten çok zor ya. Yani dört dört iki bir de adamlar gerçekten iyiydi. Evet, City maçı var. Ee, ilk on birde oynuyoruz. Can bölgesinde oynuyoruz Allah'tan. Evet, Allah'tan can bölgesinde oynuyoruz. Gomez e, orada oynuyor. Yine garip garip bir şeyler yapmış hoca. Yine yine saçmalamış. Militao sağ beke koymuş. Yani bu hocanın zaten bu saçmaları beni çıldırtıyor ya. Yemin ederim çıldırtıyor. Haydi çocuklar. Beyler milli takımdan zaten moralsin biliyorsunuz. Mbappe. Gel kardeşim gel. Ne yaptınız siz? Çaktınız. Ee, siz tabii Fransızsınız abi. Ee. Beyler kaybedersek şampiyonluk gidebilir ha. Ona göre herkes ayağını denk alsın. Haydi arkadaşlar.
Adamlar var la lider ya, hadi ya. Alalım burada maçı. Atacağım da orada boşluğu bulamadım. Olsun, yine de iyi açtık. Sakin. Embo. Gel kanka. Şimdi bir daha bana. Şimdi bir daha bana. Embo. Embo. At onu Embo. At onu Embo koçum Embo. İşte bu. Böyle çıkılır oğlum. Böyle çıkılır. Oğlum asisti ben yaptım. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kankam benim. He, nasıl koy şey yaptım ama asist yaptım. Eyvallah. Eyvallah eyvallah. Güzel asisti. Sakin ol oğlum. Öyle çok şey yapmana gerek yok. Yani bunlar çok doğal şeyler. Bayağı bir şu anda üzerimize geldiler. Yani bir açık arıyorlar ama ben de bir kontra ataktan bulur muyum diye orada bir aptal yatmıyor değilim. İzin vermeyin çocuklar. Dönsünler dolasınlar. Bir al, aldığınız anda bana atın yeter. Embo hazırsın değil mi kanka? İkimiz gideriz. Hadi be, nasıl geçti oradan? Aman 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 oğlum. Embo. Uf, çok iyi. Gel kanka sen de. Bekle şimdi. Süpersin. Embo yürü Embo. Embo yürü Embo. At bunu Embo. Embo. Lan oğlum bana niye atıyorsun? Manyak mısın? Vursana. Ya. Sakin. Sakin, onlardan korkmuyoruz. Süpersin. Embo indirir misin be? Al oğlum tekte. Al oğlum tekte. At kaptan onu. Kaptan onu at. Kaptan onu at. At kaptan onu. Bunlar nereye biriciler ya? Bunlar hayırdır ya kaptan. Harikasın ya. Asistimi yemedin var ya. Ulan derim bak asistimi yersen kaptan. Kaptan bu arada fena he arka taraf. Yok arka tribünler diyorum. Çok bayağı diyorum kalabalık gelmişler. Mbappe. Sen var ya o topu indirmesen atamayacağız. Adamsın adam. Embo baba sakin. Embo baba sakin. Oralarda gerek yok bak. Anlıyorum benim hareketlerimi yapmaya çalışıyorsun da kolay değil benim hareketleri yapmak. İnanılmaz bir baskı yedik şu anda. Yaklaşık dört beş dakikadır top oradan çıkamıyor. Adamlar bir sağ bir sol pres yapıyorlar. Şimdi uzun top istiyorum ama. Adamsın. Gelirse var ya neler yaparım biliyor musun? Aklın ermez. Aklın ermez. Gelirse neler yaparım. Gelirse neler yaparım. Ama adam orada çok iyi. Godfred. Seni bir kariyerde almıştım hatırlarsan. Öyle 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 kolay değil. Aa, ayağım. Yani böyle bir şey olamaz ya. Yıl hocam. Yıldızları koru artık. Kaptan nereye gidiyorsun? Embo, Embo, Embo. Embo adamsın lan. Bir tane daha ben atayım. Bir tane de ben atayım Embo. Bir tane de ben atayım Embo. Embo gel kanka, nereye gidiyorsun oğlum? Gel sevinsene benimle. Orada var ya hızlı. Abi sen süpersin Embo be. Oo gel Emre gel gel. Oğlum dur, terledim lan biraz. Offside'den kaçışımı görüyor musun reis? He, Ederson benden mi alacaksın? Ölüm vuruşu canım. Nereye alıyorsun benden?
on üçüncü golümüzü attık Premier Lig'de. Şöyle güzel de pozlarımızı verelim. Ne oldu City? Ha, o kadar transfer listesi istemiştim. Zamanında almadınız beni. Hayırdır, istemediniz bile. Evet, artık üç sıfır oldu bu maç. Buradan e, direkt sonuca geç diyebiliriz. Bakalım sonuca geçtiğimiz zaman ne olacak? üç sıfır bitecek. üç sıfır kazandık. Güzel bir galibiyet oldu bizim adımıza. Ve Premier Lig'de şampiyonluk yarışında yeniden varız dedik. otuz yedi puan mı? Nasıl otuz yedi puan ya? City kırk iki mi? Nasıl oluyor ya? Maçım eksik o zaman benim. on dokuz, on dokuz, on dokuz. Yo, beş puan gerideyiz. Tamam, devam. Abi Tottenham'a bak ya. Evet, simüle ettik. Wolverhampton'ı kaybettik. Southampton'ı yendik. İç sahada kupa maçı var. Ondan ne oldu bilmiyorum ve Ocak ayına geldik. Ocak ayına geldiğimiz zaman puan durumunda kötü durumdayız. kırk puanla. Ama burada Arapların artık bir el atması lazım bu durumu, değil mi? Araplar artık diyor ki kardeş bu ne yani, kırk puan ne? sekiz puan öndeler Araplar. Bir el atın artık şu duruma ya. Sevgili arkadaşlar, Araplar bu duruma bir el atsınlar. Bir sonraki bölümde bazı mevkilerimize birkaç tane daha alalım. Çünkü artık bu sene e, FIFA yirmi iki çıkacağı için artık son sezonumuzu oynamak istiyorum. Ya da e, nasıl yapalım? Evet, son sezonumuzu yapacağız. O yüzden Araplar el atması lazım. Sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.